Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün tarihler 5 Eylül 2024 Perşembe'yi gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Yine günün sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Haber başlıklarını birazdan sizlerle paylaşacağım. Ona geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Yayınlarımızı izlemeye başlarken beğeni tuşuna basarak başlamanızı rica edeceğim. Yine sevdiklerinizle de bizim yayınları lütfen paylaşın. Bu da bizim için önemli. Böyle küçük bir ricada bulunarak geçelim gündemin sıcak başlıklarına. Bugün sizlerle az önce de bahsettim, önemli başlıklar paylaşacağım. Neleri konuşacağız? Malum son dönemde Almanya'da seçimler var. Seçimler sonrası Almanya'da endişelenenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Aşırı sağın aldığı oylar sonrası. Peki ilerleyen dönemde Almanya'da yetişen yeni nesil Almanya'da duracak mı? Bunlarla ilgili birkaç açıklama var, onlara bakacağız. Vatandaşlık. Almanya'da malum 27 Haziran'da yeni vatandaşlık yasası yürürlüğe girdi. Tabii vatandaşlık yasası sonrası süreç nasıl işliyor? Bu da yine haber başlıklarımızdan biri olacak. Bugün güzel bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Yine haber bültenimizde emeklilikle ilgili. Gerçekten çok önemli bir gelişme. Neden? Çünkü emekli yaşı gelip de emekli olmayanlara devlet yüklü bir tazminat ödeyecek. Tüm çalışanları yakından ilgilendiren bir gelişme. Gerçekten önemli bir vaat ve Bakanlar Kurulu'nda bu kabul edildi. Yani bir nevi artık yasalaştı da diyebiliriz. Sadece mecliste oylanması kaldı. Çok önemli bir gelişme, onu sizlerle paylaşacağım. Yine arabalarla ilgili, elektrikli arabalarla ilgili de hükümetin Bakanlar Kurulu'ndan geçirdiği bir vergi indirimi söz konusu. Bu haber de Camia'da gündemde olacak. Tüm bu başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da geçtiğimiz hafta sonu iki eyalette gerçekleştirilen ve aşırı sağ AfD'nin rekor düzeyde oylarını artırdığı seçimlerin yankıları sürüyor. Dün Almanya'daki Türklerin düşüncelerine yer vermiştik programımızda. Türklerin büyük oranda endişeli olduğunu o yapılan röportajlardan da gözlemleyebiliyorduk. Bugün de Almanya İslam Konseyi Başkanı Burhan Kesici'nin ifadeleri var. Burhan Kesici 3. ve 4. neslin artık Almanya'da yaşamak istemediklerini söyledi.
Almanya'da aşırı sağcı popülist Almanya için Alternatif AfD Partisi'nin Thüringen ve Saksonya eyaletlerinde oylarının artırmasının ardından bu eğilimin diğer eyaletlerde sürmesi ihtimali ülkede yaşayan Müslümanlar açısından endişe verici bulunuyor.
AfD'nin %30 oy almasını, %30'dan daha fazla oy almasını, hatta bir eyalette birinci olması korku verici. Çünkü neden? Yani hemen hemen Almanların seçmenlerinin üçte biri sağ partiye oy veriyor ve bu potansiyel yükselme ihtimali var. Son yıllardaki Alman siyasetinin Değiştiğini görüyoruz biz. Güncel siyaset yaptıklarını görmekteyiz. Çok endişeliyiz.
Burhan Kesici, 3. ve 4. neslin artık Almanya'da yaşamak istemediğini söyledi.
Ve bilhassa genç insanlar çok endişeli ve ilginç 3 ve 4. nesil artık burada yaşayamayacaklarını ve işte Türkiye'de veyahut da Arap ülkelerinde nasıl çalışma imkanları olduğunun üzerine çalışmakta. Ve son yıllarda şunu görmekteyiz biz. Bilhassa Müslümanlara ve camilere karşı saldırıların daha çok yoğun olduğunu ve bu yoğunluğun devam ettiğini görmekteyiz. Ve büyük ihtimalle bu seçimlerin sonucun olarak biraz daha tartışmanın sertleşeceğini, Müslümanlara karşı bir politikanın biraz daha yoğunlaşacağını görmekteyiz.
Türingen Eyalet Meclisi seçimlerinde oy oranını 2019'da yapılan seçimlere göre 9.4 puan artıran AfD, %32.8 ile açık ara birinci oldu. Böylelikle Almanya'da 1945'ten sonra ilk kez aşırı sağcı bir parti bir eyalette ilk sırada yer aldı. Saksonya eyaletinde de AfD oylarını 3.1 puan artırarak %30.6 ile ikinci parti oldu.
Evet, gerçekten Burhan Kesici'nin açıklamaları çok önemliydi. Biz de bunları sizlerle paylaşmış olduk. Aşırı sağ oyları Almanya'da endişeleri artırmaya devam ediyor. Üçüncü ve dördüncü nesil artık Almanya'da yaşamayacak, yaşamak istemiyor dedi Burhan Kesici. Peki bizim izleyicimiz bu konuda ne düşünür? Siz Almanya'da gerçekten bir aşırı sağ iktidarında Almanya'yı terk etmeyi düşünür müsünüz? Lütfen yorumlara bizimle paylaşın. Tabii bakalım izleyicimiz bu konuda ne düşünüyor? Dün de Almanya'da yaşayan Türklerin görüşlerine yer vermiştik programımızda bu aşırı sağ oylar sonrası. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diye de size sormuştuk. O kadar çok yorum geldi ki birçok mecradan. Tabii hepsini sizlerle paylaşamayacağız. Ancak bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum, bazı yorumları. Evet, bir izleyicimiz Mübeccel Taner demiş ki çok tehlikeli biz Türkler için ifadelerini kullanmış. Yine Almanya'da yaşayanlar için zor diyenler var. Başka bir izleyicimiz de bunun mutlaka sebebi vardır. Rekor göçmenin gelişi sağ partiye rekor oy kazandıracağı belliydi ifadelerini kullanmış. Başka bir izleyicimiz Meral Şahin de beni çok korkutuyor ifadelerini kullanmış. Yani genel manada izleyicilerimizin bir kısmı gerçekten bu aşırı sağ yükselişten endişeli. Biz de onu görüyoruz. Şimdi de 3. ve 4. neslin Almanya'dan taşınmak isteyeceğini söylüyor Almanya İslam Konseyi Başkanı. Bakalım siz bu konuda ne düşünürsünüz? İlerleyen dönemde olası bir aşırı sağ iktidarda Almanya'yı terk etmeyi düşünür müsünüz? Yorumlara lütfen belirtin. Biz de yarın o yorumlarınızı değerlendirelim. Tabii birçok izleyicimiz de Vatandaşlıkla ilgili bize şikayetlerini dile getirmiş. Ferhan Bey lütfen bunu dillendirin demişler. Sıra bulamıyoruz, randevu bulamıyoruz demişler. İşte tam da onunla ilgili bir haberimiz var şimdi sırada. Almanya'da vatandaşlığa geçişleri kolaylaştıran yasa 27 Haziran'da yürürlüğe girdi malum. Ancak yeni yasanın yürürlüğe girmesi başvuruların katlanmasına yol açtı. Eski başvuruları bile yetiştirmekte zorlanan resmi makamlarsa çaresiz. Yıllarca beklemek zorunda kalan başvuru sahipleri ise bu duruma öfkeli.
Almanya'da vatandaşlığa geçişlerin kolaylaştırılması başvuruların katlanmasına yol açtı. Eski başvuruları bile yetiştirmekte zorlanan resmi makamlar çaresiz. Alman Şehirler Birliği Başkanı Helmut Didi, yeni düzenleme vatandaşlığa geçişin sadece kolaylaşacağı şeklinde algılanmakla kalmıyor, vatandaşlığa geçişin hızlanacağı izlenimini de yaratıyor. Ancak böyle bir şey söz konusu değil. En azından önümüzdeki aylarda bu mümkün değil diye konuştu. Didi, iş yoğunluğu zaten fazla olan belediyelerde yeni başvurularla işlemlerin daha da yavaşladığını söyledi. Vatandaşlık reformuyla artan başvurular nedeniyle bekleme süreleri arttı. Örneğin Hamburg'da vatandaşlık yasasının yürürlüğe girmesiyle başvurularda yoğun artış yaşandı. Yeni yasanın yürürlüğe girmesinden sonra sadece bir ayda 3000 yeni vatandaşlık başvurusu yapıldı. Bu da geçen yılın aynı dönemine göre iki kattan fazla artış anlamına geliyor. Başkent Berlin'de ise günde ortalama 133 yeni vatandaşlık başvurusu yapılıyor. Bu yıl Temmuz ayı ortasına kadar yapılan başvuruların toplamı ise 25 bini aşmış durumda. Bu hızla giderse şehirde 2024'te toplam başvuru sayısının 48 bini geçmesi bekleniyor.
Evet, maalesef gerçekten vatandaşlıkla ilgili, bu vatandaşlık başvurularıyla ilgili çokça şikayet alıyoruz. 2 sene, 3 sene sonraya bile anca randevu bulan insanlar da var. Hiç telefonlara ya da belediyeye ulaşamayan insanlar da söz konusu. Bu konuda artık belediyelerin önemli adım atması gerekir diye düşünüyorum. Malum bir yasa çıktı. Keşke bazı belediyeler bunu yapmış. Önceden bir hazırlık yapmışlar. Bu yasa çıkacağı için ona göre sayılarını, çalışan sayısını artırmışlar. Randevuları ona göre düzenlemişler. Ancak birçok belediye de maalesef bu yasaya hazırlıksız yakalandı. Zaten önceden bir yoğunluk söz konusuydu. Şimdi bu artarak devam ediyor. Bakalım ilerleyen dönemde bununla ilgili nasıl adımlar atılacak? Biz de bununla ilgili bunun takipçisi olacağımızı belirtelim. Şimdi Almanya'da çalışanları ilgilendiren çok önemli bir haberimiz var. Bakanlar Kurulu'nda kabul edildi. Bugün Almanya'nın da gündeminde. Almanya'da tüm çalışanları ilgilendiriyor bu. Bakanlar Kurulu'nda kabul edilen yeni tasarıyla emeklilik yaşı gelip de bir yıl daha çalışanlara bir kereye mahsus büyük bir emekliliği erteleme primi verilecek. Mesela bir örnek vereyim.
Brüt 1600 euro alan bir kişi 67'de değil de 68'de emekli olursa 22 bin euroya kadar prim elde edebilecek. Çalışırken aldığı maaş ne kadar yüksekse alacağı emeklilik primi de o derece yüksek olacak. Emeklilik prim ödemelerinin 2028'de başlaması bekleniyor. Ayrıca bir müjde daha. Bu kişilerin emekli maaşı da aylık %6 oranında daha fazla olacak.
Almanya hükümeti emeklilik yaşını erteleyenler için yeni bir prim üzerinde uzlaştı. Bakanlar Kurulu'nda yeni düzenlemeyle çalışanlara emeklilik yaşını geçip de çalışmaya devam ettiklerinde birikmiş emekli maaşlarını emekliliği erteleme primi adı altında toplu bir şekilde alma imkanı sunulacak. Prim herhangi bir kesintiye uğramayacak ve çalışmaya devam edenlerin kaybettikleri emekli maaşlarıyla emeklilik kasasına ödenmeyen sağlık sigortası primleri temel alınarak hesaplanacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hesaplamalarına göre emeklilik hakkı doğmuş ve ayda yaklaşık 1600 euro brüt maaş alma hakkı kazanmış bir kişi, bir yıl daha çalışmaya devam ettiğinde 22 bin euroya kadar vergi muafiyeti olan toplu bir ödeme alabilecek. Prim ödenmesine 1 Ocak 2028 yılında başlanacak. Ancak 2025 yılından itibaren yapılan çalışma süreleri bu prim için hesaba katılacak. Ayrıca emekliliğini bir yıl erteleyen bir kişinin emekli maaşı %6 oranında da artacak. Öte yandan işverenler tarafından emeklilik yaşını dolduran çalışanlara ödenen işsizlik ve emeklilik sigortası primleri doğrudan çalışanlara ödenebilecek.
Bugün gerçekten emeklilikle ilgili birçok müjdeyi sizlerle paylaşmış olduk. Tabii hükümetin böyle bir hazırlığı sonrası çevremdeki bazı insanlarla da sohbet etme imkanı buldum. Birçok kişi henüz emeklilik yaşı gelmeyenlerden bahsedeyim. Henüz 60'ına da gelmeyen birçok vatandaş ben 67'ye kadar beklemek istemiyorum, emeklilik yaşının erkene alındığı ile ilgili bir bilgi ver bana diyenler de vardı. 67'den sonra hükümetin attığı bu adımın işine yaramayacağını belirtenler de var. Tabii bu konuda böyle düşünmeyenler de muhakkak çıkacaktır. 67 sonrası çalışmak isteyenler için bence çok güzel bir fırsat. Gerçekten hem emekli maaşınızı toplu alabileceksiniz bir yıl boyunca size ödenmesi gereken hem emekli maaşınızı hem de bunun yanı sıra yine maaşınızı almaya devam edeceksiniz. Bir yıl için değer mi? Buna tabii siz karar vereceksiniz ancak 67 sonrası tabii vatandaşlara yapılacak bir jest bu. 67'ye kadar çalışmak birçok kişi için de maalesef çok zor oluyor. Onun da farkındayız. Emeklilik yaşının bu derece geç olması birçok kişiyi de kaygılandıran bir durum. Tabii bakalım ilerleyen dönemde hükümetin attığı bu adıma ilgi nasıl olacak onu da göreceğiz. Almanya'da hükümetten elektrikli araçların satışını artırmak için yeni bir adım geldi. Ülkede elektrikli otomobil kullanımını teşvik etmek için vergi indirimine Bakanlar Kurulu'nun onay verdiği duyuruldu.
Almanya Ekonomi ve İklim Koruma Bakanlığı ülkede elektrikli otomobil kullanımını teşvik etmek için vergi indirimine Bakanlar Kurulu'nun onay verdiğini duyurdu. Alman hükümetinin geçen yıl elektrikli araçlar için yeşil dönüşümüne yönelik teşvikleri sona erdirdikten sonra hazırladıkları kanun taslağına göre şirketler yeni satın aldıkları elektrikli ve nitelikli sıfır emisyonlu araçların değerinin %40'ına kadar olan kısmını satın aldıkları yıl vergi faturalarından düşebilecek. Hükümet vergi indiriminin 2024-2028 arasında hazineye yıllık ortalama 465 milyon euroya mal olacağını hesaplıyor. Bu ay parlamentoya sunulacak taslakta şirketlerde elektrikli araç ödeneğinin kullanım sınırı 70 bin eurodan 95 bin euroya yükseltildi.
Dünya çapında mazlum ve mağdurlara yaptığı yardımlarla adından söz ettiren İnsani Yardım Kuruluşu Hasene son olarak önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Hasene tarafından Almanya'nın çeşitli bölgelerinden gelen sağlık alanında başarılı profesörler, doçentler ve uzman hekimlerin katılımıyla organ nakli konusunda seminer gerçekleştirildi.
Hasene, Almanya'nın çeşitli bölgelerinden gelen sağlık alanında başarılı profesörler, doçentler ve uzman hekimlerin yanı sıra organ nakline ilgi duyan 100'e yakın kişinin katıldığı kapsamlı bir seminer gerçekleştirdi. Seminere katılanlar arasında Profesör Doktor Arzu Özçelik, Profesör Doktor İlhan İlkılıç, Profesör Doktor Hacı Halil Uslucan, Doktor Aysun Tekbaş, Doktor Martin Kellner, Doktor Caner Curuk ve Abdullah Ergün gibi önemli isimler yer alırken, seminerde organ nakli konusunun çeşitli yönleri ele alındı. Özellikle organ naklinin İslam dini açısından değerlendirilmesi, İslam'ın bu konudaki bakış açısı, hassasiyetler ve dini boyutlar ayrıntılı bir şekilde tartışıldı. Ayrıca hastaların duyarlılıklarının ne kadar önemli olduğu vurgulandı. Katılımcılara organ naklinin şartları, Türkiye ve Almanya'daki durumu ve kimlere organ nakli yapılabileceği konusunda detaylı bilgiler aktarıldı. Seminerde konuşan Hasene International Başkanı Bekir Altaş, Hasene'nin sağlık alanındaki çalışmalarının devam edeceğini belirterek Hasene Medical Aid Association adıyla yeni bir derneğin kurulacağını duyurdu.
Biz de bu semineri gerçekleştirenleri tebrik edelim. Önemli bir konu. Organ bekleyen o kadar çok insan var ki sırada hayati durumu söz konusu olan insanlar var. Onun için gerçekten duyarlılık noktasında önemli bir seminerdi. Biz de bunun haberini sizlerle paylaşmış olduk. Bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın inşallah aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.